Maksat çevirmek olsun yani.
Hı hı.
<coughs> O da muhtemelen hayvan falan üstüne basmasın.
Dur. Aha. Aynen. Aynen. Tuğrul yazdığını okuyamadım.
Ne oluyor?
Az önce okuyamamışım yani dikkat görmedim.
Aa, öldün.
He, kusura bakma.
Nasıl?
Şey dur dur şeyi yolcu edeyim. Tuğrul kaçıyorum ben demiş de iyi akşamlar, eyvallah sağ olasın. Sana da iyi akşamlar, iyi geceler.
Eyvallah. Onlar nasıl, ne oldu buraya böyle?
Kendine iyi bak. Oğlum ağaç üzerime yıkıldı yine ya, saçma sapan. Sen ne yapıyorsun şu an? Şey, çitlere bakıyordun en son.
Baktım senin ölünün yanındayım işte.
Hı.
Umarım bütün orman yıkıldı ya.
Oha oğlum bu çok uzunmuş lan. A <laughs>
<laughs>
Sinir, sinirim bozuldu. <laughs>
<laughs>
Benim adamda bir sıkıntı var galiba, çözemedim.
Hı.